Günlerce bu evin gizemlerini çözmek için uğraştık. Blue Monster'ı kurtarmak için elimizden geleni yaptık. Binanın altından girdik. Üstünden çıktık. Tüm kapıları, tüm kilitleri tek tek denedik. Tam sonunda başardık ve Blue Monster'ı kurtardık derken... Şimdi ise mahzenin yolunu tutmak zorunda kaldık. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, Hello Neighbor modumuza bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Blue Monster'la olan hikayemizi bir türlü sonlandıramadık biliyorum. Ama gizemleri çözmeden Blue Monster'ı kurtarmanın bir manası yok ki. Bugün artık arkadaşlar mahzendeyiz. Bu efsanevi büyük evi hatırlıyorsanız mahzenini çok merak ediyorum. Çok büyük bir ev. Mahzeni de o kadar büyük ve gizemliyse vallahi burada da elli bölüm falan çekeriz galiba. Selamun aleyküm. Yani şu anlık mahzen çok da şey görünmüyor. Böyle sade bir mahzene benziyor. Şuradan çıkarsak bu işi bitiririz belki de. Ha, kolay gibi. Hemen ilk şuradaki kolla başlıyorum. Ne oldu? O ne lan? Bir dakika, ne oluyor lan? Arkadaşlar resmen ateş yakabiliyoruz lan. Hayatımda ilk gözle böyle bir şey görüyorum ben. Şöyle şurada gizemli bir şey var mıdır? Hani ateşi yakıyoruz da. Oğlum bir el feneri yok mu ya? Karanlıkta mı oynayacağız dostum? Neyse şu ateşi yakalım. Yan ateş yan. Abi düğmeyle ateş yakılan hayatımda ben hiç mod görmedim. İlk kez. Bildiğin kol çektik, ateş yandı. Tamam, hiç yoktan mahzen efsanevi karanlık değil. Yani canımızı sıkacak bir... Ulan gene anahtarlara başlayacağız ha, şurayı aç. Dur. Bismillah. Sanki fabrika kapısı bir saatte açıldın dostum. Şimdi şuradan başlayalım. Şu bir. Şu bir. Allah Allah, bir dakika. Şu bir. Heh, tamam, bu tamam. Bir içeri giriyoruz. Selamun aleyküm. Ee, aleyküm selam. Abi önce buraya girmesem de. Ya da önce buraya mı girsem? Tövbe estağfurullah, her tarafta viyik viyik kapı açılma yerleri. Şuradan gidince ne oluyor?
Oğlum ne ilginç bir dünyaya düştük böyle lan biz. Merhaba. Kimse yok mu? Ya ne de olsa merakımı yenemiyorum. Her yere bakmam lazım. Ama bize bir el feneri verse daha iyi değil mi? Kenarda köşede göremi... Oo, bura kapalı. Buradan gidemiyoruz. Vay canına. İşler bozuk. Orada bir manken var. Buradan gitmek yasak. Demek ki şurayı kullanmak zorundayız. Abi yemin ederim var ya, kimi zaman arkadaşlar mahzenler bazen böyle evin normal bölümlerinden daha gizemli olabiliyor. Burada bir yeşil bir de kahverengi anahtar bıraktım. Onlar burada bir kalsın. Ben şuradan devam edeceğim. Abi bu kutular alınmıyor. Buradan mı? Ee, şu kapı ne işe yarıyor? Ha, arkasında bir şey var. Görünmüyor ama arkasında kesinlikle bir şey var. Bu ateş yanıyor ama sönmüş. İçinde bir şey yok. Buradan devam edelim. Temiz. Abi bıyıklı gelmeyecek mi? Yani mahzenden tek başıma ilerleyip Blue Monster'ın elinden mi tutacağım? Ne yapacağım abi? Oo çok iyi ya, baksana. Abi geçmelik. Tamam da sistem nerede? Bunu kim? Bir dakika, anahtar yok. Oğlum anahtar bulmam lazım. Bittim ben. Yıldızlı anahtara ihtiyacım var. Nerede olabilir? Bir dakika. Şu anahtarların biri yıldızlı anahtarı açıyor olabilir. Deneyeceğim. Şu veya şu. Belki de ikisi birden. Hemen deneyelim. Hop. Tamam bu. Oha, bu demin yeşil değil miydi? Şimdi mavi oldu. Ben mi yanlış? Oğlum, renk körü müyüm neyim? Bu da açmıyor. Abi iki tane anahtarım var. İkisi de hiçbir yeri açmıyor. Yıldızlı anahtara mı ihtiyacım var? Eminim var ya, inanılmaz zor bir yere koymuştur. Şu an bittik arkadaşlar. Net bu anahtarı bulma ihtimalimiz yok. Biliyorsunuz yukarıda bile, üst katta bile efsane zor yerlerden anahtarlar bulduğumuzu biliyorum. Bu sefer iflas abi, bittik. Yok. Kesin bulamayız. Abi el feneri de yok. Nasıl bulacağım ben anahtarı? Ya bu iş bizi yakacak ya. Uf ya abi ya. Bak şöyle karanlık bir yerde el feneri yok. Göremiyorum hiçbir şeyi. Şurada ateş niye yaktık? Yani burada bir şey olabilir. Dur bir dakika, şu ateşi söndür. Söndü mü? Tamam. Bunun içinde olabilir anahtar, dur.
Ee, tamam burada bir şey yok. İkna oldum. Anahtar. Geldiğimiz yerde bakacağımız bir yer olabilir mi? Burada kaldım ha. Mesela şöyle merdivenlerin kenarında. Şu tepede. Yukarıda, aşağıda, kenarda. Abi, ama çok karanlık bir yere saklarsa nasıl bulabilirim ben anahtarı ya? Bıyıklı kanka oğlum ne güzel üst katı geçmişti. Bir de mahzende olmasaydı olmaz mıydı ya? Niye var mahzen? Bir dakika. Burada bir yerde bak. Eminim şuralarda bir yerde bulacağız şimdi. Kumandayı al. Kumandayı da alamıyorum. Şöyle şurada. Şu kenarda. Burada bir şey mi var? Abi karanlıktan göz gözü görmüyor. El fenerim yok. Böyle biz burayı geçemeyiz ki. Baksana şuraya. Onun üstünde bir şey mi var? Anlayamıyorum ki. Son şansım şu taraf. Dur bir dakika. Şurada. Ah, bu mu? Bu hiç yıldızlı anahtara benzemiyor. Ama anahtar. Burada az önce bu yoktu mesela. Yani bunu bulmuş olmam da bence büyük mesele. Bura kilitli. Abi şuralarda bir yerde olabilir. Abi gerçi olsa bile burası bile inanılmaz gizemli. Şu tepeden geçiliyor mudur? Bu anahtarla bir deneyelim. Yani deminki anahtar belki açmıyordu ama belki bu anahtar açabilir. Abi yemin ederim çok gizemli yapmış bu sefer ya. Bittik ya. Abi çok karanlık ve anahtarı bulma ihtimalim çok düşük. Abi ne olur şu açsın. Hadi bu açsın lütfen. Oh Allah'a şükür. Oh. İyi ki buldum. Kanka dostum ne yapıyorsun? Şşt. Bıyıklı nerede?
Dostum buradan kaç kurtul.
Niye dostum? <laughs> Yani şimdi bana böyle gizemli bir şeyler falan söyleyeceksen hiç beni korkutamazsın yani. Burada benim korkmadığımı herkes iyi bilir.
Dostum burası eski bildiğim mahzenlerden değil.
Nasıl yani? <laughs> Korkmam ben dostum. Öyle eski bildiğin yeni bildiğin falan beni kandıramazsın.
Dostum Allah rahmet eylesin sana.
E, nasıl yani? Ne yapsın? Anlamadım.
<laughs> Nasıl korkuttum?
Terbiyesiz. Korkmadım tabii ki de. Allah'ın cezası manken. Beni korkutmaya çalışıyor. Terbiyesiz görüyor musun lan? Şunu al. Burayı aç. Ve abi dönüp dolaşıp niye aynı yere geliyorum ya ben? Bura ora değil mi?
E döndüm döndüm aynı yere geldim. Abi şu anahtarları bana ver. Burada farklı bir gizem var. Bir dakika, şu ateşi yakmam lazım. Bence bu ateşi söndürüp gitmem kötü bir şey. Bu bize bir şey katacak. Yani inşallah öyledir. Açık bırakacağım. Burayı niye yaptığımı ben de bilmiyorum ama bıyıklının bunda bir üç kağıdı olması lazım da bıyıklı nerede? Lan burada kilitli. Oğlum şura çok korkunç. Oradan girmek istemiyorum. Merhabalar. Kimse yok mu? Ee, beni buradan çıkarana ödül vereceğim. Abi kırmızı anahtar şurada mı? Şurada kırmızı bir şey gördüm. Kırmızı anahtar var bir yerde. Bu değil. Abi hiçbir şey hiçbir yeri açmıyor. Lan buraya delik zannettim. Tam çıkıyor. Lan dur. Oğlum bir dakika. Bir saniye. Terbiyesiz. Eziliyordum az daha orada. Her yere didik didik bakıyorum ama hiçbir işe yaramıyor ki. Kaldık lan burada. Anahtarı da bulamadık. Bir şey de bulamadık. Nereye gideceğiz? Ulan şu mankende bir üç kağıt var. Bunun sağında solunda anahtar olur mu? Dur şu tabakların altında olabilir. Şunun altında. Şurada. Öbürünün altında. Abi birinin altında çıksın artık. Lan bir şey çıksın. Anahtar. Hadi bir tanesi. Bir kandırmak. Aa, burası tamam burada. Burada şurada. Hiçbir şey görünmüyor ki. Ama bu kadar karanlıkta ben ne bulabilirim? Şu şapkanın altında anahtar çıkıyormuş diyecektim. Çıkmadı. Vay terbiyesizler. Abi. Ee, yok. Burada da yok. Kırmızı anahtar bulmam lazım ve bu karanlıkta onu bulmam imkansız. Hah, buldum. Buldum. Koş. Bu orayı açar. İnşallah açar. Açmalı. Aç ne olur. İşte bu. Ya sen kimin? Lan anahtar kilit çık. Bir heyecanlı konuşma yapacaktım ya. Siz kimi ne zannediyorsunuz dostum? O ne lan? Kanka buraya kırmızı su dökülmüş. Kan değildir inşallah. Yani kan olmasın. Kana karşı alerjim var dostum. Boyadır boya. Bu da kilitli. Bıyıklı. Ee, dostum kötü şeyler yapmadın değil mi burada? Blue Monster yaşıyor değil mi hala? Kanka. Ayıp ediyorsun, her taraf kan.
Oğlum orada karanlıkta bir şey var. Bir dakika. <laughs> Bismillah. Oğlum şurada çok karanlık. Şu anahtarları alayım. Bir anda kaçmam gerekebilir. O ne? O ne lan? Oha. O kimin gözü lan onlar? Oğlum kim var orada? Bismillah. Tövbe tövbe. Allah Allah. Ee, kaç. İşe yarıyor mu şu? Bu. Merhaba. İyi akşamlar. Ben iyi bir insanım. Ne olur iyi bir yere gitsin bu işin sonu. Bıyıklının mahzenine ben inmek istemedim. Kendi yolladı. Abi yemin ederim var ya, bu işin sonunda bir şey çıkacak ha. Korkudan üç buçuk ata ata gidiyorum şu an. Abi şuradan çık, şuradan çık çık çık. Oğlum Doors gibi olmuş bu. Böyle olmamış ama bu. Bak. Lütfen. Ee, bantlamış mı lan burayı? Resmen bantlamış. <laughs> Selamünaleyküm. Oraya gitmeyeceğim. Orası karanlık. Şuradan gidebilirim. Abi kapı açıl ne olur. O ne lan? Oğlum oradaki ne? Orada ne var öyle? Tövbe tövbe, ne oluyor bugün? Bir daha da mahzen oynarsam ha. O masaya gitmemem lazım galiba. Ama içimden bir ses de o masaya gidersem bir şeyleri çözebileceğimi söylüyor. Fısı fısı sesler geliyor. Arkadaşlar ben iyi bir insanım bak. Bıyıklı kötü şeyler yaptığı için buradayım. Lütfen. Ee, silah. O silahı almalıyım. Ne oldu lan? Karardı bir anda. Silahı alırsam bu işi çözebilirim. Alıyorum. Etrafta kimse yok. Alıyorum. Ver onu bana, kaç. Kaç. Allah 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 Allah, kaç kaç kaç.
Ha! Korkmamıştım zaten dostum. Hı. Beni mi korkutacaksınız? Eskiden beri ben buranın al al tabancamla beraber herkesi vurabilirim. O ne lan? Oğlum bacağın niye bunun elli tane bacağı var? Oha, kol varmış lan burada. Bir dakika. Terbiyesize bak. Ona kapıyı açtım. Tabii ki açarım. Korkmadığımı hepiniz gördünüz. Kimse beni korkutamaz. Manken kanka. Aa, dışarı çıkış. Çıkabilirim. Mankencik kanka. Oğlum aç kapıyı geleyim lan. Oğlum beni de al oraya. Dışarının çıkışını gördüm. Oğlum açsana. Oğlum niye böyle bir yer var burada? Dostum. Dur. Lan burası neresi? Tövbe tövbe, bir dakika buraya girme ya. Bu, buraya yanlış yer. Ha şuradan. Lan burada açılmıyor. Ha şuradan, pardon. Bak bu kesin bir şey değil, tamam. Şurada bir şey vardır. Ya da burada. Şuralarda. Hadi ama. Merhaba. Open. Tamam open. Nereye open? Kime open? Uş. Ben yapmadım. Benim suçum değil. Kankalar. Uş. Kaç. Ne oluyor lan? Ha. Nasıl açtım? Hiç de korkmadım. Oğlum. Abi. Abi. Abi şunu ver. Selamünaleyküm. Abi çekici almam lazım. Evet. Çekiç de hayalet gibi uçuyor ya. Tamam. Galiba bu işi bitirdik. Ne oldu? Öldüm galiba. Evet arkadaşlar, mahzen bölümünün de bu şekilde sonuna geldik. Bir sonraki serimizde, bir sonraki Hello Neighbor modumuzda neler olacak ben bile çok merak ediyorum. Siz de çok merak ediyorsanız şimdi kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.